Komut İstemi C M D'de dosya oluşturma ve kaldırmayı mı arıyorsunuz? Bu video tam size göre. Videonun devamını izleyin.
P C Akademisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere komut İstemi C M D'de e, şey e, dosya oluşturma, dosyayı e, silme ve e, dosya e, evet başka bir şey yok. Dosya oluşturma ve dosyayı silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu e, C M D'nin ikinci bölümü ol-, olacak arkadaşlar. E, evet, şimdi ilk olarak e, gördüğünüz gibi arkadaşlar komut sistemini açtık. E, benim buraya kaydediyor mesela, e, yaptığım bir şeyi. E, size başka bir yerde de kaydedebilir. Yani, e, bilmiyorum arkadaşlar artık nereye kaydediyorsa orada dosya oluşturabiliriz veya arka, e, dizini değiştirip mesela diyelim ki C D yazıp iki nokta koyduğumuz zaman arkadaşlar artık Documents and Settings'e kaydediyor. Mesela diyelim C D yazıp iki nokta daha koyduk. Şu an C'ye kaydeder yaptığımız bir dosyayı. Şimdi, e, ben buradan yerel disk C'yi açayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosyalar dosyalar var. E, şimdi burada gördüğünüz gibi, e, bakalım şimdi biz bir dosya yaz-, yapalım. Mesela dosyamızın adı deneme olacak. Bakalım burada deneme diye bir dosya yok. Zaten klasör olarak oluşturuyor. Ee, şimdi arkadaşlar hemen, e, buradan M D komutunu kullanacağız arkadaşlar. Buradan M-, M'ye basıyoruz ve D'ye basıyoruz. Ve, e, şimdi yapmamız ge-, yani yapacağımız klasörün ismini yazıyoruz. Mesela ben deneme yazacaktım. Deneme. M D deneme. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yok. M D deneme ve, e, Enter'a bastığım zaman şimdi bakıyoruz ve deneme diye, e, gördüğünüz gibi şurada bir dosya oluştu. İçi de boş yani şu an. E, şimdi arkadaşlar, e, göstereceğim diğer bir komut olan R, e, R D, R D, şimdi onu da şöyle kullanıyoruz. E, R D yazıyoruz arkadaşlar ve, e, silmemiz gereken dosyayı mesela, e, buradan başka dosyalar da silebiliyoruz arkadaşlar. Tek yaptığımız dosyada değil. Mesela, e, şimdi biz şöyle başka bir dosya oluşturalım. A S D olsun ismi. E, buradan arkadaşlar onu silebiliriz. Yaptığımız zaman gördüğünüz gibi A S D yeni silindi, şuradaydı. E, yani istediğimiz bir dosyayı da silebiliriz buradan arkadaşlar. E, şimdi biz denemeyi silecektik. R, e, R D deneme yazıyoruz. Ve Enter'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an dosya burada yok. Ve, e, silindi. E, ve arkadaşlar, e, bu dosyalar da, e, buraya gitmiyor arkadaşlar. Yani, e, Çöp kutusuna gitmiyor. Direkt ben, e, yani, e, şey gidiyor. Yani yokluğa, yani şeye, e, sonsuza kadar siliniyor arkadaşlar. E, yani bir daha, e, yaptığınız zaman, e, burada başka geri getirme fırsatınız olmuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, yani bir dosya silecekseniz dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, bu videomuzda da bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.
Bizi takipte kalın. P C Akademisi'ne hala abone olmadınız mı? P C Akademisi'ne abone olup bilgisayar ile ilgili her şeyi öğrenebilirsiniz.